Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bu da benim kankam. Şimdi bir sürü ojelerim var. 25 tane ojem var. Bir tanesini kankama vermek istiyorum. Şu siyah zaten hiç kullanmıyorum. Sen rengini sevmiyorum. O yüzden kankama verdim onu.
siyah bayılırım.
Şimdi sizlerle birlikte tek tek değil göstereceğim şimdi. Ay, pardon. Tamam. Hemen tek tek
Tek tek gösterelim. Böyle gösterme, sürpriz olsun, sürpriz olsun.
hayır, bak bak. İşte tek tek göstereceğiz.
Evet.
Bir tane böyle bir mor ojemiz.
Numaralarını söyleyelim teker teker. Bunda numara yok mu?
Hayır. Evet yok.
Bu 35 numara arkadaşlar.
Bu 27 numara. 17 pardon 17 numara.
Hayır, teker teker göstereceğim.
Tamam 17 numara.
Dur, alma daha. Bak bunu daha alacağız.
Tamam. 17 numara işte bu.
Bu Essie'nin 17 numara pembesi.
Bu Suhorn'un böyle bir numarasız bir şeyi. Numarasız.
Bu 10 numara galiba, evet. Bu da Color Show'un.
Bu böyle şu Former'ın bir tane 64 numaralı şey.
Bu Essie'nin mor rengi 49 numara.
Bu da Pastel'in kaç numarası bu? 34 numarası.
34. Bu Golden Rose'un 21 numarası. Turuncuya ve pembe çalıyor.
Bu böyle Glomy böyle bir şey. Kaç numaramış? 37 numara.
Bu Flormar'ın 29 numaralısı. Bu Glamour'un Nesix diye 35 mi ya bu? Bunu okuyamadım.
Forma'nın kaç numarası bu? 3 numarası galiba. 3 numarası. Bir de böyle bir tane bunu bir tane ablam vermişti. Ablam yok ama abimin şeyi. Anladınız siz. Bu numarası şey.
Bu kaç numara ben neyse. Bunun numarasını bilmiyorum. Avon'un şu ojesi.
Böyle beyaz ojesi, markası yok ama 4 numara. Nerede lan bu?
Şu Flormar'ın çok güzel bebek mavisi 423 numarası.
6 numara. 423 numarası. 75 numarası.
10, 15.
15 mi dur? Ha 15 numarası.
15'miş.
Yanlış. Şimdi dur bunu gösterdik. Böyle bir simli bir ojemiz var.
45 numaralı Essie'nin.
Simli ojenin altında hiç bir şey gözükmeyen bir şey.
Golden Rose'un şu minicik ojesi, bunun 51 numara.
Bitmiş ama. Ama bitti. Sonra da ben.
Şu.
Bir şey yok arkadaşlar. Bir böyle bir formasin. Böyle numarası 42 olan çok güzel simli simli ojesi.
Dünyanın en güzel simli ojesi.
Onu ben gösterdim.
Gösterdi mi lan?
Evet. Bir tane böyle bir parlatıcı. Oje parlatıcısı. Kaç numara? 1 numara mı? 7 numara.
Evet. Ve benim şu Flormar'ın 313 numaralı Black Minimalism mi? Bir şey bir şey işte.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.